Herkese merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant yeni bir oyun modunun duyurusunu yaptı. Replication yani kopya adı altında bir oyun modu gelmekte oyuna. Ufacık kısacık bir tanıtım videosunu paylaştı Valorant. Ben de bu videoyu sizlerle paylaşıp ardından gelecek oyun modu hakkında kendi fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Evet, kopya oyun modunun tanıtım videosunu izlemiş olduk. Sadece kısa bir video paylaşmışlar. Oyun modunun ne zaman geleceğine dair herhangi bir tarih paylaşılmamış. Büyük ihtimalle 3. kısmın 1. bölümde geleceğini düşünüyorum ben. Tanıtım videosunda da görmüş olduğumuz gibi 12 adet smoke atılmış. Bir adet Brimstone'un 12 smoke atamayacağını hepimiz bildiğimiz için büyük ihtimalle adından da belirtildiği gibi kopya diyor. Tırmanış modu gibi bir mod olacak diye düşünüyorum. Ya her el herkes aynı karakterle oynayacak diye düşünüyorum. Veyahut da oyun seçme alanında aynı ajanları seçebileceğimizi düşünüyorum. Adı üstünde kopya. Kopya olduğu için hani birbirinin kopyasını alabileceksiniz, seçebileceksiniz gibi bir çağrışımda bulunuyor gibi geldi bana. Bu paylaşılan tanıtım videosuna göre benim düşüncelerim bu şekilde. Eğer sizlerin de birbirinden farklı fikirleri, düşünceleri varsa yorum olarak bunlardan bahsederseniz çok mutlu olurum. Bu arada unutmadan devam eden bir çekilişimiz vardı. Çekilişimizin süresi dolmuş durumda. Çekiliş kazananlarımızı da açıklayarak videomuzu sonlandıralım. Evet, 2 adet kazananımızın olacağı çekilişimizi başlatıyoruz. Bakalım kimler kazandı? Bu iki şanslı arkadaşımız kim? Yitik set parçasını kazanan Atahan, Battle Pass'i yani 1250 Valorant Point kazanan arkadaşımız da Hasan. İkisini de tebrik ediyorum. Ben kendilerine e-mail adreslerinden ulaşacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.